Cumhuriyet Halk Partisi İzmir Milletvekili Profesör Doktor Kamil Okyay Sındır canlı yayında telefon attığımızda. Sayın Vekilim günaydın, geçmiş olsun.
Günaydın, teşekkür ediyorum Mustafa Bey. Hepimize, bütün İzmir'imize, ülkemize, aslında insanlığa geçmiş olsun. Gerçekten çok büyük bir e, afet. E, maalesef e, bu sefer e, güzel İzmir'imizi vurdu.
Evet.
Evet.
Sayın, Sayın Vekilim, bir deprem araştırma komisyonu kurulmuş ve siz de oradasınız. Bu sebepten dolayı aradık sizi.
Evet.
Daha önce de daha önce de bu, bu tür e, önergeler verilmiş ama bir türlü kurulmamıştı anladığım kadarıyla.
Evet. E, biz e, on yedi yıllık e, A K P iktidarı döneminde elli sekiz kez değişik arkadaşlarımız, vekillerimiz e, araştırma önergesi verdiği halde e, tamamı bugüne kadar hep e, reddedildi. Daha doğrusu e, ben e, işimi yaparım, e, muhalefet e, beni ilgilendirmez anlamı çıktı tabii red konusunda.
Evet.
Keşke e, tabii bunlar yaşanmadan önce e, bu çalışma, bu komisyon e, her yönüyle, bütün boyutlarıyla konuyu ele alıp e, bunu meclisin asli görevi olan yasama görevi vasıtasıyla gerekli yasal düzenlemeleri çok önceden yapmış olsaydı. E, bu da şimdi en azından e, gelecek adına e, bir umut olarak görmek lazım kurulan araştırma komisyonunda.
Evet.
Diliyorum, diliyorum tabii e, komisyon çalışmaları sonucunda e, içine e, siyaset girmez, içine akıl ve bilim yolunda e, şiarıyla e, kararlar doğru, gerçekçi ve e, halkımızın, insanımızın e, refahı, huzuru, mutluluğu ve can ve mal güvenliğini sağlayacak düzenlemeler e, sonuç olarak ortaya çıkar.
Evet. Sayın Vekilim, çok fazla vaktinizi almayacağım. Tabii acımız büyük. Ee, İzmir'de böyle bir felaket yaşadık.
Evet, evet, evet maalesef.
on sekiz on sekiz yirmi yıldır şunu sormak istiyorum.
Yani bu
Bizi yönetenler var. Gerek yerel yönetim olarak, gerek merkezi hükümet olarak. Sayın Vekilim, yüz on dört canımız gitti. Çok daha fazla olabilirdi.
maalesef, maalesef.
Bu saatten sonra yetkililer ne yapacak Sayın Vekilim? Nasıl, neler söyleyeceksiniz? O komisyonda haykıracak mısınız İzmir olarak?
Şimdi tabii e, bu komisyonun e, çok temel e, asli görevi e, e, ülkenin e, mevcut e, yapı stoğu e, durumunu ve e, depremsellik adına e, mevcut durumunu ve e, önümüzdeki süreçte e, en hızlı şekilde e, vakit kaybetmeden e, ve öncelikli bir yaklaşımla e, bu sorunu e, ortadan kaldıracak daha sağlıklı konutlarda, daha sağlıklı e, alanlarda e, yaşam ortamını halkımıza, vatandaşlarımıza sunacak bir çalışmayı ivedi bir şekilde yapması, e, öncelikli yapması e, çok e, önemli.
Evet.
Bunun e, çabası olacaktır. Aynı zamanda e, İzmir'deki yaraların e, sarılabilmesi, ne kadar sarılacaksa tabii yüz on dört canımız, hepimizin canıydı o yitirdiklerimiz. E, yüreğimiz kan ağlıyor e, maalesef. Ben hepsine Allah'tan rahmet diliyorum. E, mekanları cennet olsun. Öyle olacaktır e, düşünüyorum. E, tabii yakınlarına, e, bütün e, İzmir'imize, bütün ulusumuza e, başsağlığı, sabırlar diliyorum. Yaralı kardeşlerimize de acil şifalar diliyorum tabii.
Sağ olun Sayın Vekilim.
Ama komis-, komisyonun böyle bir e, görevi olacaktır.
Evet.
Tekrar söylüyorum, e, siyaset üstü ve e, öncelikli bir e, konu olarak e, bu komisyon çalışmalarını sürdürmek bizim asli görevimiz olacaktır.
Evet. Evet. Sayın Vekilim, son olarak şunu sormak istiyorum size.
Ben, ben
Tabii acımızı hafifleten e, şeylerden bir tanesi de acımızı acımızı yaşarken Türkiye'nin dört bir tarafından yardım geldi İzmir'e.
buyurun. Evet.
Bütün liderler geldi. Cumhuriyet Halk Partisi lideri bütün milletvekillerini görevlendirdi.
Evet.
Büyükşehir Belediye Başkanlarını görevlendirdi.
Evet. Evet.
Bizim acımızı hafifletmek için bir an, bir an olsun yanımızdan ayrılmadılar.
Evet.
Bu konuda neler söylemek istersiniz?
Evet. Evet. Yani tabii ki yani bu halkın e, seçtiği, e, görev verdiği ve az önce söylediğim can ve mal güvenliğinin korunması, huzur ve refahının sağlanması ve sağlıklı bir çevrede yaşam ortamını oluşturması için görev verdiği, yetki ve sorumluluk verdiği her kim varsa zaten bu bir görevdir. Yani bunu bir, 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 bir şey gibi görmemek lazım. Bütün milletvekili arkadaşlarımız, biliyorsunuz milletvekilinin görev alanı sadece seçildiği seçim bölgesi değil, ülkenin dört bir yanında görev alanıdır.
Dolayısıyla milletin vekilidir. O nedenle bütün milletvekillerimiz aynı sorumluluk bilinciyle İzmir'de olduk, e, görev paylaştık, e, her yerde olmaya çalıştık. Vatandaşımızın yanında olmak, yani hem moral destek ama ondan daha önemlisi onun talepleri, ihtiyaçları e, ve acil ve hızlı bir e, çözüm ve e, deprem sonrası e, yaraları bir an evvel sarabilmek, ihtiyaçları e, idari e, birimlerin, e, gerek merkezi yönetim, gerek yerel yönetim birimlerinin e, hızlı bir şekilde koordinasyonuna katkı koymak ve bu ihtiyaçları gerek barınma olsun, gerek e, konaklama olsun, e, gerek e, işte e, giyim, e, e, gıda olsun, e, bunları e, hızlı bir şekilde karşılayabilmesi için görev, yetkimizi, sorumluluğumuzu e, ortaya koyduk.
Evet.
Tabii e, merkezi yönetim, e, siyasal iktidarın yetkilileri de e, Sayın Bakanlar da e, ziyaret ettiler, geldiler, e, gördüler, gittiler. Ama e, şunu belirtmek isterim. Tabii ki alanda gerçekten e, böyle cansiperhane, fedakarca, gözünü kırpmadan kendi canını e, feda ederek e, hiç kesinlikle yani e, o yıkıntıların arasına sıyrılarak, yani kimsenin e, girmeyi bırak, oraya yaklaşmaktan bile korktuğumuz yerlere e, girerek o canları e, kurtarma, e, en azından e, yaşamları, e, onları canlı kurtarma e, mücadelesi veren e, herkese, orada fedakarca ve gönüllü bir şekilde katkı koyan herkese, AFAD'ına, UMKE'sine, e, Büyükşehir Belediye'mize, bütün çalışanlarına, İZSU'su, itfaiye personelimiz can feda cefakarca e, çok güzel çalışmalar yaptılar. E, ve ilçe belediyelerimize, İzmir dışından bütün büyükşehir belediyelerimize, birçoğunu gördüm, Mersin'i gördüm, Antalya'da vekil, vekil olarak geldi, Ankara Mansur Bey geldi, İstanbul Büyükşehir Belediye'mizin destekleri oldu. E, yani e, Adana Büyükşehir Belediye Başkanımız geldi, hepsi geldi oradaydı. İlçe belediyelerimizin destekleri. Tabii bu e, yani böyle bir e, acı yaşandığında dayanışmanın e, çok güzel örnekleri verildi. Dolayısıyla e, maddi, manevi, e, alın teri, emek, Veya gönüllü e, katkı koyan tüm yurttaşlarımıza e, şükranlarımı bir kez daha altını çizerek ve yürek dolusu böyle sevgilerimi onlara sunarak e, bir kez daha ifade etmek isterim açıkçası.
Sayın Vekilim çok teşekkür ediyorum. Zamanınızı ayırdınız.
Mustafa Bey, ben teşekkür ederim.
Geçmiş olsun. Allah bir daha İzmir'imize böyle acılar yaşatmasın diyelim.
Amin, amin. İnşallah, inşallah, inşallah. Sağ olun, sağ olun.
Sağ olun Sayın Vekilim. Görüşmek üzere.
Sizlere de iyi, iyi yayınlar.
Efendim, Profesör Doktor Kamil Okyay Sındır, Cumhuriyet Halk Partisi İzmir Milletvekili canlı yayın konuğumuzdu. Ee, kendisiyle e, yaşanan acıyı, felaketi ve araştırma komisyonunu konuştuk.